Günaydın.
Günaydın.
Hala uyanmadı değil mi?
Hala uyanmadı maalesef. Otursana.
Yok yok, rahatsız olma ya.
Otur otur.
Dün sana kal de kalayım dediydim ya ben.
Ya ne olur köylü kızı yine başlama.
Şşş. Diyeceğim sonuna kadar bir dinle hele ya. Bu sorunun cevabını alamazsam eğer hayatımın sonuna kadar içim rahat etmeyecek çünkü.
İyi o zaman. Hadi sor sorunu.
Dün bana kalmanı istemiyorum dediydin ya hani.
Ben öyle bir şey demedim.
Demedin mi?
Ben kalmanı istemiyorum demedim. Kalamazsın dedim sadece.
Hah, işte ben de onu soracaktım zaten. Şimdi Esat'tan da bir gün benim de başıma böyle kötü şeyler gelir diye mi korktuğundan, yani bana zarar verirler diye mi korktuğundan, yani o adamlardan mı korktuğundan kal demiyor mu yani?
Bunun gibi bir şey köylü kızı.
Yani aslında sen de beni seviyorsun değil mi Memoli?
Ne?
Yani sen de benim seni sevdiğim gibi sen de beni seviyorsun değil mi Memoli? Yani ben seni çok seviyorum Memoli.
Ne?
Yok yok yok. Ben her şeyi biliyorum. Ne ben gitmek istiyorum ne de sen benim gitmemi istiyorsun. Kelimeler şuranda takılıveriyor ama bir türlü söyleyemiyorum. Ama ben artık her şeyi biliyorum Memoli. Sen söyleyemesen de her şeyi biliyorum. Şimdi bana kal gitme diyemiyorsun ya. Belki bir gün gel dersin ha. Gel ve bir daha hiç gitme dersin belki, değil mi? O zaman ne güzel olur değil mi Memoli? Hı? Yakında uyanır inşallah.
Az önce hemşire bugün uyandı uyandı dedi. Yoksa...
Allah korusun Memoli. İyi ki konuştun ha. <laughs> Hiç konuşmayacağını sandıydım. <laughs>